Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Evet beyler. Bu masayı şöyle bir göstereyim. Şu masada kelleler var.
Kelli felli.
Bu beyefendiyi tanıyor musunuz arkadaşlar?
Eyvah eyvah. Hayırlı akşamlar.
Bu anahtarcı Hasan. Her kapıyı açarım diyor bu.
Vay o neymiş ya?
Evet geldiler.
Kuyruğumuzu.
Böyle kardeşlerimizden İbrahim de böyle bacak bacak üstüne atmış.
Maşallah.
Şimdi bu yavruyu da bu yeğenimize hediye ettik. Nasıl, boyu fiziği güzel mi?
Harika.
Ben de yarın geleyim sana alayım.
Sen de yarın gel, sana da verelim bir tane. Evet, ocak yavrularımızdan şöyle bir yavrumuz.
İnşallah başarılı.
Şimdi bu Görkem'le ikinize ortak mı oldu? Ben anlayamadım bu işi pek.
O kuş aldı tamam o.
<laughs>
Kaydı ona.
Ha, o kuşları aldı, horozu kaybetti diyorsun yani.
Aynen.
Hayırlısı olsun bakayım.
Zaten o da Görkem'in oraya gidecek.
Hiç.
Aynen. <laughs> Benim oraya gelecek zaten.
Öyle mi?
Yakında şey kadar.
<laughs> Yer benim orası diyorsun yani.
<laughs> Ceset gelir oradan.
Aynen amca.
Hayırlısı olsun. Hayrını gör. Bunlar daha boylanacaklar.
Eyvallah sağ ol.
Hint horozu biliyorsunuz.
Bu sene Tunahan kardeşim iddialı olacak.
Nasıl?
Bu sana
Bu sene Tunahan kardeşim iddialı olacak.
affım yok bu sana Niyazi amca.
Evet, Tunağan bu sene çok iddialıymış.
Bu sana affım yok.
Hasan'ın Playmutları da onda var. Yarışlarda ben de varım diyor. Doğru mu?
Tabii, tabii.
Evet, şöyle şimdi Hasan kardeşimizden biraz sohbet edelim.
Eyvah.
Evet Hasan Bey.
İtmana buraya gel.
Bununla mı geleyim?
İnşallah.
Ne olursa doldur çuvala gel.
Bak İbrahim Bey, bir dakika. İbrahim Bey bir şey dedi, hemen buradan zıpladı atladı.
İtmana buraya gelin diyor. Bekliyorum diyor.
Ha, senin oraya gelsinler bekliyorum diyorsun ya.
Buraya buraya. Vallahi biz zaten
Sıkıntı yok amca.
İtman değil, güneş, güneş.
Gelin.
Evet, İbrahim Bey arkadaşları davet ediyor. Hayvanlar tüyden çıksın diyor.
Benim yavrular geç ama ha.
Hep beraber görürüz birlikte diyor.
Güzel geç.
Bu Tunağan'da çok 100 tane var Tunağan sende.
250 tane var amca.
250 tane. Hay maşallah, hay maşallah. Bu Hasan'da 200 tane kümes vardı geçen gittiğimizde.
Ne ya? Önde, arkada, içeride, dışarıda. Bu sene boşalttık.
Sorsan yok değil mi? Orası yok.
He yok.
Ben de İbrahim'in orada diyordum, İbrahim'de 150-200 tane hayvan var. Hasan'ın oraya bir gittik. Meğersem gizli kümes sırrı varmış. Oraları da görünce şaşırdık.
Bu da yeni horozcu üye.
Öyle mi? Yeni üyelerden.
Bu işe aynen.
Ya oğlum hiç başlama sen o zaman ya, yeni üyeysen.
<laughs>
Başlasa da aynı, başlamasa da. Bununla gezdiği sürece aynı.
Ya Tunahan onu yapacak diyorsun yani.
Aynı çileyi çekecek.
Bu Görkem kuşçu mu horozcu mu ben anlayamıyorum pek.
Karışık.
Ortaya karışık.
Ortaya karışık.
Aynen amca.
Evet.
Hem kuş hem horoz.
Her tarafa
Bir takım kuş vermişti bize. Hayvanlar gerçekten güzel çıkmışlardı ama hastalıktan öldüler. İyi kuşları vardı.
İnşallah bir daha getireceğiz amca.
Hayırlısı olsun, mesele değil. Mesele değil bakalım. Şunu şöyle tut bakayım.
Bakayım Bedir
Şuralara basmadan, çevirmeden. Ha. Şöyle ayağa kalktı. Görüntüyü şöyle al.
Ha, millet bir görsün.
O güzel.
Şimdi çeker yani oturduğu yerden dar olur, ondan dolayı.
Sana bir poz ver kameraya şöyle.
Bak. Şimdi bu Hasan, anahtarcı Hasan kardeşimiz Türkiye'nin en iyileri bende diyor. <laughs> Evet, iyi hayvanları, gerçekten iyi hayvanları var. Yıllar önce Düzce'de tanışmıştık değil mi Hasan?
Aynen.
Düzce'de tanışmıştık. Yani kaç yılıdaydı tahmini?
2010 yılıydı dayı.
2010. 2025.
4, 5, 15.
15.
15 sene.
15 olur mu ya?
He. 15 tabi abi.
Ha, 10 yok, daha fazla olması lazım.
15 abi.
2010, 2025,
2015 abi.
25, doğru doğru. Ama bence biraz daha fazlaydı galiba ya.
Bir tık daha fazla olabilir.
O zaman 2000'lere gideceğiz mesela.
2007, 2008.
Tanışmamız eski.
Muhabbetimiz 2010.
Muhabbetimiz orada pekişmeye başladı.
Ha, orada pekişmeye başladı.
Abi soğuk su alabilir miyim varsa?
Aynen
Ben de soda alayım. Evet.
Ama yıllar çabuk geçiyor.
Yıllar geçiyor. Şimdi Hasan kardeşimiz o zamanlar biraz acemiydi. Ama şimdi artık Türkiye'de il sınırları içinde ben de varım diyor. Ve başarılı. Geçen geriye doğru videoya giderseniz videolarda kümeslerini gösterdik. Hayvanları gerçekten güzel ve bayağı da hayvanı var. Yani iyi hayvan veya damızlık almak isteyenler Hasan kardeşimizi arayabilirler. Hayvanları iyidir. Yani ben her türlü kefilim, sıkıntı yok. Şimdi yeni başlayan bu horozcu kardeşlerimiz, bu biraz ikili, hem kuş hem horoz ama
Horoz daha baskın şu an.
horoz baskın diyor, kuşları boş ver diyor ama hep öldürüyormuş. <laughs> Bunu da söyleyeyim yani, iyi bakan acemilik.
Aynen, aynen.
Ha, şimdi tamam mı?
Aynen amca.
Şimdi gör.
Kümesleri yaptın mı?
Yaptık amca.
Geleceğim, video çekeceğim, bakacağım yalnız.
İnşallah. İnşallah amca gel.
Kümeslerin iyi değilse dünyaya reklamın olacak ona göre.
Tabii buyur. Evet.
Sıkıntı yok amca.
Hayda.
Beni de götür.
Seni de götüreyim.
Gel amca, sıkıntı yok.
Tamam, seni de götüreyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu telefonu verdiğimiz kardeş, ismin ne senin?
Et yaktı.
Bedirhan. Bedirhan.
Bedirhan.
Bedirhan. Bedirhan kardeşimiz de yeni başlıyormuş. Ben başlama diyorum ama bu adamla gezen horozcu oluyormuş. Nasıl oluyor bilmiyorum. Şimdi seneye göreceğiz nasip olursa.
Bu kardeşimize de bu ocak yavrusu hayrını görsün, hediye ettik. Bütün hobidaşlara buradan selam olsun.
Dostlar sağ olsun.
Hayırlı akşamlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.